Key.
Merhaba millet, ben Emre. Gördüğünüz gibi karşınız, karşımda Mert var. Ee, ThePeacefuLGaming Solar Survivor Map bir, e, bölüm bir ve ilk bölümümüzde karşınızdayız. Umarım zevk alırsınız. Bu kadar. Neyse.
<laughs> Ee, ilk bölümdeyiz.
Başlayalım artık.
Hala sabah. Bir an önce bir şeyler yapalım önce, sıçarız sonra.
Aynen geberip gideceğiz bugün işte. Neyse Mert, odun topla bulabildiğin kadar. Git başka ağaca ya.
Sana ne lan? Belki aynı ağaçta olmak istiyorsun. O ne lan?
<laughs> O ne lan? <coughs> Ee,
Ee, ne yapıyorsun?
hiç. <laughs>
Daha da nasılsın?
Çay kahve istiyor musun? <laughs> Hadi.
<laughs> Onca çabadan git dedikten sonra. <laughs> Aslında baştan mü- müzik dinlememiz moral oldu.
Ve senin o hareketlerin ağrıttı bayağı bir.
O o o bizim aramızda kalsın. <laughs>
<laughs>
Ona da belki çekeriz ayrı bir şey.
Aynen. Dans şov. İkimiz böyle koparız bir sen bir ben. Ama ben kopamam. Bilgisayar kasıyor. İşte olay.
Şu an bile kasıyordur zaten.
<laughs> Şu an benim
O yüzden videoyu ben çekiyorum zaten.
on beş F P S ile oynuyorum ben. <laughs>
Maşallah.
Odunu kuruyorum, iki dakika sonra aşağı düşüyor. Neyse ben crafting, mirafting hepsini yapıyorum ben. <clears throat>
Kaç tane oldu lan?
kırk dört tane. Aa, elma düştü.
Oha lan. Bir dakika.
Ne? Dönüştürünce kırk dört oldu.
He. altmış dört
Ver bana. Ben sana balta vereyim.
altmış dört on iki.
Al kesersin. Al.
Al. Al sen al lan önce.
Al. Saplingleri topla ya. <clears throat> Mert paylaşın çekirdek yeme ya.
<laughs> Alışkanlık olmuş, elim gidiyor devamlı.
<laughs>
Heyecan alır diyoruz ama yok öyle bir şey.
Yok ya. Oğlum bir git lan. Allah Allah.
Oğlum yürü git lan. Yürü git.
<laughs> Kıramadım oğlum orayı. Çekil. A- Akşam oluyor Mert. Elma mı buldun?
Ne, elmaları alıyorum ben.
Kaç tane oldu?
İki. Bir sana bir bana kardeş payı.
Ben de bir. Evimi yapayım şuraya. Akşam oluyor zaten.
Kuzen payı. Bu ne lan? Ha tamam. Hadi artık ev ev yapalım. Gece olmak üzere. Oldu zaten lan, akşamüstü.
Oha. Hadi başlayalım.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Uyumlu yap ha. Oha on tane mi? Ne tamam tamam. Az gibi geldi de. Ağacı kes ha. Kesme lan, ağaç dursun orada. Şuradan etrafından dön. Alioğlu gibi olmayalım.
<laughs> Yaptım olacak. Burada on çarpı on bire
Ona da bir mesaj atarız Emre'den. Ananı. Ha.
şu toprağı katsana sen. Ben şey yapana kadar.
O ağacı kesmeyeceğiz, orada dursun. Ama sadece bu ağaç.
Toprak
<laughs> Sadece bu ağaç.
ona sekiz yaptım ha, çaktırma.
Neyi lan?
Evi.
Olsun.
Al biraz da sen yap la, al. Al. Attım.
Ve, heh, hep ben hep bakardım ne güzel. Bu ne oğlum ya?
O kadar var. Bende otuz tane falan var. Oğlum üç kat olsun bizim olsun. Of of.
Emre bir şey diyeyim mi? Neyse demeyeceğim, tamam.
Almadın değil mi? Video?
Vazgeçtim.
Video almadın değil mi?
Ya, o da olabilir.
<laughs>
Fa- şey yazmıyor neyse. F P S yazmıyor da.
Ne oldu?
Bu oğlum etrafında dön dedim ben seni bunu.
Ne oldu lan? Merak ettim.
Dur ya, bende bu vardı.
Ya,
İnşallah o tahmin ettiğim şey olmamıştır.
ne? Ne diyorsun oğlum ya?
Boş ver, yok bir şey. Yoğurt faydalı oğlum.
Videoya mı almadın? Atmadı.
Olabilir yani öyle bir şey.
Oo. Bir kontrol et oğlum şunu ya.
Ne nasıl edeyim?
Ya bak işte programa çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ne yapıyormuş?
Yazmıyor ki.
Oğlum, böyle niye garip bir evimiz oldu lan bizim?
Ev evdir amına koyayım boş.
Odun bitti, çaktırma. Her zamanki gibi.
Ben burada kaldım lan.
Kal işin ne?
Dur şuraya bir kapı deliği açalım.
Sen, sen lazım. Akşam oldu, zombiler çıktı mı? Ben göremiyorum şu anda zombi.
Ya moblar daha çıkmaz mı ya? İlk kez mob dedim ha.
Hemen ya. <laughs>
Üf, daha tavan yapacağız.
Sende kaç tane odun var Mert?
otuz bir ile yirmi altı şu an.
<laughs> Ben gideyim bir odun toplayayım.
Bence de. Sayısına dikkat et.
Lan odun ver lan.
Dur geliyor, bekle.
Devlet bize odun vermiyor. Niye vermiyor? Önce bak.
Allah! Arkamda Spider var.
Ne yapayım?
Çok arkamdan geliyor çünkü.
Tamam öl, ben öldürürüm.
Allah! Oğlum evin içinde.
Öldür.
Ölmüyor.
Şimdi ben mi öldüreyim? K S mi atayım yine? <laughs> Ya burayı bunu kim koydu?
Örümcek gelmesin diye yaptım. Üstten atladı.
Ma he.
<laughs> Ay, ay, al. Al.
Tövbe bismillah, bir şey az daha.
Al.
Heh.
Al attım.
Ha, tamam.
Kapı yap ya da yapma bilmiyorum. Dur evin içine ağaç dikeyim.
Evin içine ağaç dik. Ne kadar mantıklı.
<laughs>
Evin içine ağaç dik. Çok ters bir orantı olarak gördüğüm için. Oğlum onu ayrı bir yere yaparız.
Yok oğlum fazlalık yapsın işte burada.
Tövbe tövbe. Ne yapıyor bu ya?
Aa Creeper. Git. Mert evin içinde Creeper var. <laughs>
Uzaklaştır o zaman.
Hala geliyor. Oğlum git lan.
<laughs> Dur bekle dur.
Oğlum, önünü kapat önünü. Şuranın önünü kapat.
Patlatacağız oğlum ananı. Gitti.
Hayır. Ev mi gitti?
Evet.
Nere, ne kadarı? Ha, sik. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım.
Nereye buluyorsun? Adam patladı zaten. Canlı bomba.
Ha?
Hani kayıt?
Oluyor.
Hani?
Ya bu onda
Hani?
bunlar buga girdi da. Koyamıyorum hiçbir şey.
Niye çıktın?
Yok gir çık yaptım. Oğlum tahta koyamıyorum ki. Ben koydum şimdi koymaya başladım. Of. Ya rahat dur ya.
Ya ya. Dur. Buraya kapatacağız. Önüne yapacağız o zaman kapıyı. Buraya arka taraf olsun.
Ne oldu?
Uzaylı eli gibi.
<laughs> Ya Allah Allah. Mert alsana şu abimi buradan ya.
Onu da aldırırız. Sen rahat ol.
Vallahi oğlum başımı ağrıttı lan. Allah Allah. Şimdi ben bunu nereye koyacağım? Ha, oraya koydum. Ha, ona da koyayım.
Lan bize kömür lazım.
Hadi canım. <laughs>
Ee, Şimdi dur ben bir
Ben şu evin önündeki harabeyi düzeltmeye çalışıyorum.
bir dakika. Creating table yok mu? Şey, Creator table. Neydi onun adı?
Creative Cray. <laughs> Evet. Hatırlamıyorum adını. <laughs> Crafting table. Koymuş bir yere ama.
Hı, yaptım tamam.
Neyse hatırlamam. Ama yaptım.
Nerede?
Oraya bir yere atmıştım.
Ananı. Ha tamam.
<laughs>
Al işte ya.
Aa elma. Dur alıyorum ben. Aldım. Hadi eve gidelim. Sabaha kadar bekleyeceğiz. Mert istiyorsan durdur videoyu, fazla fazlalık yapmasın. <laughs> Al bir tane de benden. Mert şuraya şuradaki kapıyı kapatabilecek mi? Ya da dur ben kapatayım. Çekilsene. Gel içeri, içeri gel.
Bu ne oğlum ya? <laughs> Üst üste koymuş.
Heh. Şuradaki ağaçlar bir büyürse. Mert işte, oğlum üstü açık buranın. Ya of Mert ya of.
Dur oğlum dur. Oğlum ateş mi var ya?
Ne alakalı ateşle?
Dur. Öyle miydi lan? Dur yanlış. Oy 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 oy. Ha şöyle.
Odun kömür yapmayı biliyorsun değil mi? Oo çok kara.
O bu- Lan baltayı yapamıyorum.
Buraya kim yoldu lan? Sen mi yoldun?
Hepsini yapıyorum, baltayı yapam. Bal ne baltası bir dakika. Ha şu lazım.
Bende çubuk çok.
Al çubuk. Ya oğlum niye kapatıyorsun niye?
Niye kapatmayayım? Dur şurada bir tane toprak vardı. Al açtım, bir tane yeter.
Bir daha aç. Oraya değil oğlum, şuraya aç. Ha tamam. Gel madene gideceğiz daha. Kömür lazım.
Lan ne madeni ya? Ben de kazma yok. Hiçbir şey yok bende. Ver sen de varsa.
Kazma yap kendine.
Oğlum odun yok.
Aa buldum, dur kömür buldum. De ölürüm lan. Bir dakika. Şuraya koyup.
Aa, spider sesi geldi. Mert istiyorsan sabaha kadar durduralım diyecektim de sabah oldu.
Harbiden mi?
Kaç dakika geçmiş?
On bir buçuk.
Dakika geçmiş.
Evet.
on dakika değil midir limit? Ha?
Evet.
Ee, ne olacak şimdi?
Ananı.
Slain. Oha. Ama on dakika değil miydi limit?
Evet dur ya öldüm.
Ali dayı. <laughs> Ali dayı. Kızları götürdün. Emre'nin yanına ışınlandı. Ben madene inmiyorum oğlum. Direkt cobblestone kas- kasıyorum buradan.
Hı.
Aha demir buldum.
Tamam, iyi etmişsin. Tamam gel de. Şey yapalım şimdi bir dakika.
Yap.
on, on üç on dört gibi bitiririz. Gel.
Ya kaç, iki dakikam var.
Sen boş geç onu. Gel hadi. Oğlum gel gel yukarı gel.
Yere düştüm.
Bana çubuk lazım. Şey yani.
Kasada
Bir bok yok kasada.
koymamış mıyım? Ee, üstündeymiş hepsi.
Şey lazım, kazma.
Şu nerede? Ne? Tahta mı?
Kazma kazma.
İşte tahta mı? Tahta kazma mı?
Evet.
Bende var.
Dur ya, yapacağız.
Gel daş kazma yapacağız, daş.
Tamam taş ver o zaman. Yap.
Yapayım ben sana. Yapabildiğim kadar.
Şu tavanı kapatayım mı?
Kapat ya. Karanlık oldu içerisi.
Ne olsun ya. Kapı yapsana.
Tahta yok.
Bende var.
Versene.
Al. Hadi kazma ver.
Dur. Al kapı.
Tövbe yarabbim.
Onu da al. Bir tane de kaç tane kazma yapmışım, al.
Dur ya, yanlış koydum.
Alsın oğlum. Attım sana o karşı. Neyse ben alıyorum.
Ver lan ver, kazma ver.
Al kazma, kürek, kılıç.
Tamam.
Ben kasaya bir şey koyamıyorum ya. Ben demir buldum bu arada diyeyim de.
Tamam git al.
Ha, şurada bir yerdeydi, bilmiyorum artık. Nerede? Aa demir. İşte bu ya.
Aa, eşyalarımı buldum.
Öldüğün yerdeki.
Ee,
İyi.
pek eşya yok.
<laughs>
Dur şu kömürleri alayım kaç. Ana. Ananı.
Ne oldu?
Love.
Ya lan bir git ya. Aa yine. Ne bereketli bir yere girdim ben ya. Oha sekiz tane falan çıktı rahat.
Hayırlısı be gülüm.
Aa, demir buldum.
Kaç tane?
Neymiş lan bu ya? Yani demirmiş tamam.
Ben sana kötü bir haberim var.
Ney?
Değil mi? Ben buraya indim ama çıkamıyorum.
Allah seni ne yapmasın. Ben sana şey, sen geber. <laughs> Ben sana şey atayım, toprak atayım.
At şu delikten aşağı.
Allah belanı versin.
Ne oldu?
Lav geldi bir de. Korktum bir de.
Aa, o kadar da taş toplamıştım ya. Hala ışığı, ışığı gördüm ama çıkamıyorum.
Nasıl bir lav ya? As ananı ben de kaldım burada bir dakika ama çıkarım. Dur bir eve geleyim de. Toprak şey atayım mı çıkman için toprak.
Dur çıkıyorum. Tamamdır, hallettim.
Şimdi çubuk.
Var. Nerede lan? Ha.
Kara Murat.
Kömür kaldı mı sende?
Ben yaptım meşale oğlum.
Meşale değil oğlum. Demirleri eritecektik.
Neyse artık bir dahaki bölümü. <laughs> Tamam hadi. Tırtıl. Tırtıl.
Bitiriyor muyuz? Hadi bakalım.
Evet.
Bitişte sen yap ya.
Yok yok, sen yap onu da.
<laughs>
Ben anlamam o işlerden.
Ben sanki çok anlam. Neyse. Eee, The Peaceful Gaming'in bir bölümüne daha sonuna geldik. Gerçi ilk bölüm <laughs> ilk bölümünün sonuna geldik.
Bir bölümü deme şimdi, daha ilk bölüm.
Gel, ile- ilerleyen bölümlere Solar Survivor, Adventure Map, Sky ve Sky Pyramid ve daha birçok oyunu yapmayı düşünüyoruz.
Falan filan. Sus lan.
Kendinize iyi bakın ve kendinize iyi bakın.